Türkiye'den mi? Evet. 30'dan büyük tabi oğlum adam. Şarkıcı değil kardeş. Tecavüzcü.
And the clouds roll.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinatör oynuyoruz. SG videosu girmediğim için fazla oyuna. Akinatör çekeyim dedim. Güzel bir oyun. İnternetten oynanılıyor bu arada. Oynayalım bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Karakterim bayanmış. Şimdi ben kimi soracağım? Tabii ki de bilemeyeceği bir şey. Coşkun'u soracağım ben abi. Coşkun'u bilen bilir. Hayır. Türkiye'den mi? Evet. 30'dan büyük tabii oğlum adam. Şarkıcı değil kardeş. Tecavüzcü. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Aynen. Karışıktı. Karakterin şu an 50 yaşından büyük mü? Bilmiyorum abi. Karakterin adında yer var mı? T, C, A, B. Coşkun ismi Allah lakabı yok. Coşkun hani yok. Karakterin One Piece'ten. O ne lan? 5 harfli mi? Coşkun 6. Karakterin K var. Aşk-ı Memnu'da. Yok bro. Kiralık aşk. Yok lan. Filozof da değil. Köpeği de yok. Bilmiyorum vallahi uzun saçlı mı? Bu da yok vallahi. Yo. Hayır. Hayır. Tabii. Dizi değil, film. Hiç evlendi mi? Evlendi mi lan? Bilmiyorum. Karakterin kendi şarkılarını ben niye bilmiyorum, hayır yapıyorum. Var. Dizi değil, hayır. Tarkan mı? Ben Coşkun çıkarmak istemiştim ama evet. Evet diyelim de bilsin, sevinsin yavrucak. Tekrar oyna. Soru. Evet, ne kimi sorsak? Bilemeyeceği biri. Futbolcu mu sorsam? Acaba kimi sorsam? Ghost Gamer soracağım ya. Çünkü benim en sevdiğim YouTuber Türk. Cinsiyet bayan değil. 30 yaşından büyük değil. 20, 22,5 yaşında. Evet. Ghost Gamer Turgut Ekim. Soyadı V harfi geçiyorum. Turgut. Yok. K harfi geçiyorum. Turgut. G var. Turgut. Azerbaycanlı değil, hayır. İsminde Turgut Ekim. Oğlum soyadında var lan. Turgut 6. Galatasaraylı mı? Bilmiyorum valla. Turgut evet. Kardeşim benim buldu hemen be. Ulan adamın dibi var ya bu Turgut Ekim. Kimi sorsam? Tekrar oyna. Kimi sorayım abi? Oyun şeyi mi sorsam?
Abi Mafya 2 oynayanlar varsa oynayanlar varsa bilir. Oynamayanlar varsa da oynasın. Vito Corleone'yi soracağım. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Türk hayır. Sporcu hayır. Var. Baba filmi gerçekten alma var. Karakterin şarkıcı değil. Saçı var tabi. Aktör Vito Corleone. Ama ben oyundan sorduğum için. Hayır. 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 Vito. Evet. Hayır. Var. Vine ünlüsü değil. Babası yaşıyor mu? Babası yok. İnsan öldürür mü? Tabi lan. Fight Club oynamadı. Evleriniz yakında mı? Evleriniz? He ya, Vito Corleone bizim karşı komşuda oturuyor amına koyayım. Hayır. Sen mi kontrol etmektesin? Evet. Assassin's Creed ilgisi yok. Mafya rolünde oynadı mı? Takma ismi var mı? Vito. Vito var mı? Bilmiyorum abi. GTA'dan değil. Çoğu zaman şapka takıyor mu? Hayır. Hapishanede hapsoldu. Evet. Vico Scaletta'ymış lan. Vito Corleone diye biliyordum. Neyse. Evet diyelim. Videoyu da 6-7 dakika falan soracağım. Tekrar oynayalım abi. Kimi soralım? <laughs> Bir dahaki videoda haftada bir Akinator ya da ayda bir çekerim abi. Çok sarıyor çünkü. Şey yapın arkadaşlar. Kimi çekeceğimi söyleyin. <laughs> Ben de onu çekeyim abi. Mesela yorumlarda yazın mesela Metin 2'den bilmem neyi, Metin 2 hiç oynamadım bilmiyorum diye. Mesela bir karakteri falan yazarsınız. Kimi sorayım ben? Aklıma gelmiyor. Futbolcu da sormak istemiyorum da kimi sorayım? Maldini soracağım. Hayır. Türk değil abi. Gerçek. Bu ne ya? Bu ne ya performans? Hayır kardeş, istemiyorum. Futbolcu mu? Evet. Barcelona'da oynamakta? Hayır. Gözlük takıyor mu? Hayır. Hiç kaza gel? Hayır. Real Madrid'de oynuyor mu? Hayır. Spring. La bu kim ya? Patates sever mi? Nereden bileyim ama? Karakteri mi? Hayır. Fenerbahçe ilgili mi? Hayır. Galatasaray'da hayır. Beşiktaş hayır. Alman kulübü için mi oynamakta? Maldini oyunu bıraktığında Milan'da oynuyordu bro. Kibirli mi? Bilmiyorum. Dans eder mi? Bilmiyorum. Saç rengi siyah. Hani siyah. Zenci değil. Hani değil. İngiltere mi? Lan nereden bileyim? Avrupa Olimpiyatlarına katıldı mı? Avrupa Olimpiyatları derken UEFA falan. Evet katıldı da neyse. Hayır. Kupa kazandı mı? Evet. Real Madrid'le bağlantısı var mı? Hayır. Dünyada mı yaşıyor? Nerede yaşayacak futbolcu? Buffon çıktı ya. Maldini'yi sorduk. Neyse o da İtalyan. <laughs> Aferin lan, gene biliyorsun. Kimi sorayım acaba? 6 dakika olmuş.
Kimi sorayım lo? Kendimi sorsam YouTube'da çıkacak mı acaba? Kendimi sorup bitireyim ya. Cinsiyet bayan mı? Hayır. Bayan mıyım lan? Değilim herhalde. Türk evet. Hayır, çıkmadım. Ünlü olmadım abi. Ünlü değilim. Değilim, 16 yaşındayım. Seninle evet aynı. Sana samimi yakın mı? Ya benim adım da aynı. Benim mi o? Büyük değil. Paramparçada mı oynuyor? Oha keşke. Sana benziyorum. Tıpatıp aynım. Sen. Aman be. Valla Cranos diye çıksa güzel olur aslında. Neyse arkadaşlar. Hepsi sürmeye başladı. Ben de bir videomun daha sonuna geleyim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. İyi ki varsınız.